Ben buradan hemen bir yere acaba taşıyabilir miyim diye merak ediyorum. Çünkü siz özetle tarih öyle olmasını istediğiniz için öyle olan bir şey değil. Dolayısıyla herkes kendisine, yani tarihi gerçekleri porsiyonlara ayırıp bir tarafını öne çıkarılmasını istiyor. Bu buyurganlıkta da.
Tarih, yani şöyle tarih, tarih e, devletlerin ihtiyaç duyduğu bir şeydir.
Hı hı.
E, hatırlamak istedikleri vardır, unutmak istedikleri vardır. Bu evet. Hatırlama ve unutma dengesi içerisinde, yani diyelim ki Kanuni Sultan Süleyman'ın Hürrem'le olan ilişkilerini unutmak istiyor bir kesim. Bir kesim de diyelim ki Viyana seferini unutmak istiyor. Yani Avrupa Birliği bağlamında böyle bir şey öne çıkarılamaz filan denebilir.
Evet. Ben şunu soracağım.
Bu, bu dengede hangisine ihtiyaç varsa piyasanın, yani ekonomik iktidarla siyasal iktidarın taleplerine göre sanat bunun kokusunu alır ve buna göre hareket eder.
Tam da şunu soracaktım zaten. Bu buyurganlık ve siyasal iktidar. Ee, Türkiye işte Türk tarih tezleriyle, otoriter bir laiklik anlayışıyla iki binli yıllarına, yıllara geldi. Fakat bir taraftan da on yıldır başka bir ve çok önemli deneyimi de yaşıyor siyasal düzlemde. Ee, işte Başbakanın ucube heykel, kaldırım bu heykeli tartışmasını biliyoruz. Geçen e, dün gördüm, Efes e, Blues Festivali başlıyor. Afişlerde dikkatimi çekti. Artı yirmi dört yazıyor kocaman. Çünkü yirmi dört yaşından küçüklerin, daha gençlerin daha doğrusu. E, bir taraftan on sekiz yaşından milletvekili seçilme hakkı projesi var. Ama bir taraftan da yirmi dört yaşından gençlerin e, bir bira e, kuruluşunun sponsorluğunu yaptığı müzik festivaline gitmesi yasak e, Türkiye'de. E, bir taraftan hatırlayacaksınız önemli tartışma olmuştu. Santral İstanbul'da son anda e, oradaki festivalde e, içki ikramı yasaklandı falan. Şuna ne dersiniz? Yani Türkiye otoriter e, bir laiklik anlayışından e, muhafazakar bir otoriterlik düzlemine mi sıçradı? Ne dersiniz?
Tabii bu başlı başına bir tartışma konusu. Ee, şöyle söyleyeyim, yani birinci Cumhuriyet, e, otoriter laiklik dediğiniz e, teknikle tek kanatla uçmayı denedi. Bence asimilatif, yani bir asimilasyona, bir dindarlığın görünürlülüğünden neredeyse yok etmeye yönelik bir e, duyarlılık gösterdi. Buna karşılık şimdi simülatif, yani her alanda abartılı bir görünürlük talep eden bir ikinci Cumhuriyet refleksi ortaya çıkıyor. İkinci kanat. Birinci kanadı kırmayı da, kırma tehlikesi de var. Dolayısıyla
Kastınız nedir kırmadan?
e, çünkü tez antitez çatışmasıdır. E, bu burada Yani Hegelci anlamda bir Aufhebung, bir aşmanın olabilmesi için ayrı bir sentez için ayrı duyarlılıkların oluşması lazım. Ama bu duyarlılıklar oluşmazsa bu tez antitez çatışmasından e, ülke zarar görecek. Yani ikinci kanat, ikinci refleks, birinci refleksin hoyratlığına denk bir şekilde tos vuracak. Vuruyor gözüküyor zahirde. Ee, ben şahsen e, ülkenin selametinin bu tez antitezin senteziyle oluşacağını düşünüyorum. İşte bugün entelijansiyanın, bu ülkenin düşünen zekalarının, hisseden zekalarının e, bu şeyin, refleksin e, karşılık vermesinin e, Cumhuriyet'in kazanımlarına e, aleyhi, bu ülkenin aleyhine olarak zayıflatacağını düşünüyorum. O yüzden e, şeyi kaçınılmaz bir şekilde bu simülasyon gerçekleşecek. Yani bu söylediğin sorunlar e, çeşitlenerek bunları konuşmak zorunda kalacaksınız. Bu kaçınılmaz. Yani e, Türkiye, yani şöyle söyleyeyim, birinci Cumhuriyet diyeyim buna. E, birinci Cumhuriyet geçmişi olmayan bir şimdiden hareketle bir gelecek hayal etti. Geçmişi olmayan bir geleceği hayal etmeye hakkı yoktu. Şimdi de e, şimdisi olmayan bir geçmişten hareketle gelecek hayal ediliyor. E, çözüm şimdiyle geçmişin tokalaşmasıyla mümkün olacak. Yani biz şimdiyle geçmişi e, tokalaşmasını sağlayabilirsek o zaman daha uyumlu bir gelecek hayal edebiliriz diye düşünüyorum.